Çocuklarda doğuştan itibaren gözleri takip etmek gerekir. Bunlarda öncelikle doğumda enfeksiyon, mikrop kapma durumu var ilk günlerde. Onu tedavi etmek gerekir. İlk bir ayda çocuklarda gözyaşı yoktur. Bir aydan sonra gözlerinde yaşarma varsa gözyaşı kanalı tıkalıdır. Yine takip etmek gerekir. Bir masajla tedavi edilir. Ayrıca doğuştan katarak, bir de göz tansiyonu dediğimiz, bir de gözün retina tabakasının kanseri olan retinoblastom dediğimiz olayları doğumdan itibaren takip etmek gerekir. Çünkü doğuştan kataraklar derin göz tembelliği oluşturur ve ilk günlerden ameliyat etmek gerekir. Zaten glokom körlüğe neden olur. Retina kanseri ise tedavi edilmezse ölüme kadar götürebilir. Daha sonra çocuklar yine 2 aydan itibaren anneyi görmeye başlar. 3-4 ayda etrafı incelemeye başlar. Bunları takip etmek gerekir. Kırılma kusurları 7 aya kadar gözler fikse olmayabilir. Bazen gözlerde kayma olabilir. Eğer 7 aydan itibaren gözlerde kayma varsa bunu takip etmek gerekir. Eğer kalıcıysa erken ameliyat etmek gerekir. 2,5 yaşından itibaren kaymalar kırılma kusurlarından dolayı olur. Kırılma kusurlarından dolayı olduğu için önce gözlükle tedavi etmek lazım. Ve kayan gözü mutlaka diğer sağlam gözü kapatarak kayan gözü gelişmesini sağlamak lazım. İlk okula kadar genellikle hipermetroptur çocuklar ve bununla ilgili tedavi etmek gerekir. İlkokul çağlarından itibaren genellikle miyoplar gelişir. Miyop tedavisi uygulamak gerekir.